Merhabalar, pratik bir tarifte daha tekrar karşınızdayım. Bugünkü tarif patlıcan ve domatesle. 250 gram patlıcan, 500 gram domates kullandım. Patlıcanları alacalı şekilde soydum. İri parçalar halinde doğradım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar toz şeker ekledim. Acısı varsa gitsin, kararmasın diye. Yeşil biberi doğradım. Domatesin kabuğunu soymuştum. Domatesi de dilimlere ayırdım. Tavaya önce patlıcanı, sonra iri doğranmış domatesi, biber ekledim. 3 diş de sarımsak, zeytinyağı ilave edip kaya tuzunu da ekleyerek kapağını kapatıyorum tavanın ve ocağa alıyorum. 5 dakika kadar pişireceğim. Malzemeleri 5 dakika sonunda içerisine bir çay bardağı bulgur ilave ediyorum. Kısık ateşte kendi suyunda bulguru pişiriyorum. Nefis bir bulgur pilavı hazırlıyorum. Sizler de sebzelerin kendi suyunda nefis patlıcanlı domatesli güzel bir bulgur pilavı hazırlayabilirsiniz bu tarifle. Üzerine biraz maydanoz gezdirip afiyetle yedim. Hepinizin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha dilimin döndüğü kadar sizlerle paylaşmaya çalıştım. Başka lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.